Alamet yer ama.
Limonata. Arkada yapsana. Arkada yapsana.
Yapacağım.
Hayır ya.
Çok tatlısın.
Bak.
Niye içmiyorsun?
Bir çalım olurken olur olmaz aşklarla. Seni yanıyor içim, eriyor içim, eskisinden de beter. Karışım gel, çok karışım gel.
Selam. Yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Videom yarım kaldı arkadaşlar. Şu anda tam yine ev modundayım. Yazlıklara geçtik. Şort, <laughs> tişört giymeye başladık artık. Çok ufak bir şeyler çekebildim, farkındayım. En son cumartesi akşamında kalmıştı. Sonra elime kamerayı alamadım. Çünkü gerçekten dolu dolu geçirmek istedim. Çeksem bayağı gezdik. Instagram'dan takip ederseniz görürsünüz. Hikayelerimi tabii geçmişte <laughs> kaldı ama hani takip edenler biliyorlar. Çok güzel dolu dolu 5 gün geçirdim. Eşimin annesi geldi, kardeşi geldi, kardeşinin arkadaşı geldi, Elif, Merve ve annem geldi yani. Şöyle gelin mutfakta açık <laughs> sabahtan. Şimdi makineyi çalıştırdım. Sabahtan güzelce evi temizledim arkadaşlar. Balkonundan tuvaletine, banyosuna her yeri güzelce bir misledim. Şimdi bir tek çamaşırlarım kaldı. Onları size <laughs> göstereceğim. Dağ gibi biriktiler. Şurada az önce oturdum. Egemen'i bıraktım, geldim. Kahvemi içtim. Soğuk kahve yaptım. O zaman da açsaydım diye düşündüm de neyse artık geçti. Dediğim gibi çok güzel dolu dolu bir 5 gün geçirdik. Hiç durmadık. Yedik, içtik, eğlendik, gezdik, dolaştık. Baya baya böyle hani çok keyifli geçti. Tekrardan inşallah gelirler. Havalar da güzeldi, şansımıza çok güzeldi. Bir tek denize girilecek hava yoktu. 10 gün sonra anca girilir buralarda. Hani burası Ege veya Akdeniz gibi değil. Bilmeyenler için ben Samsun'dayım, Karadeniz hani. O yüzden hemen öyle Haziran'ın başlarında girilemiyor maalesef. Havuzumuz bile açılmadı henüz. Sitenin havuzu. Şimdi <laughs> dediğim gibi her yerde şu an çarşaflar falan asılı. Şöyle evi güzelce derledim, topladım, toz aldım, sildim, süpürdüm. Banyo tuvaleti hallettim. İşte mutfağımı güzelce domatesladım. Burada ayırdım. Yine böyle yıkanmış olanlar var, yıkananlar var. 10 dakika kaldı diyor. Renkliler, beyazlar hep böyle ayırdım. Bayağı bizim çamaşırlarımız da birikmişti çünkü. Paspaslarımı falan hep değiştirdim. Buralarımı sildim. Böyle haftalık detaylı yaptım. Temizlik şeklinde yaptım. Bunun da işte şeyleri söktüm falan. Güzelce burayı da birazdan halledeceğim. Sonra böyle yani. Nevresimi değiştirmedim. Onlar gelmeden değiştirmiştim ama yarın öbür gün değiştiririm. Çünkü yorganı sökeceğim. Bir iki günde havalar sıcaklasın. Yorganı takmadan direkt nevresimi sereceğim üstüne. Hiç yorgan takmayacağım artık.
Buralarda hiç tozunu falan aldım. Güzelce normal haftalık temizliğimi yaptım. Bir tek şimdi maalesef çamaşırlarım biriktiği için onları hallediyorum. Bu da bitsin. Hemen renkleri atacağım. Sonra beyazları atacağım. Sonra bunları da en son 15 dakikalık programa atacağım. Böyle vallahi arkadaşlar. Şöyle çevireyim kendime de. Selam veremedim yani video boyunca şey yapamadık, konuşamadık. Dediğim gibi gerçekten dolu dolu çok güzel zaman geçirdik hep birlikte. Baktım vlog başlatmışım. Kahvaltıdan itibaren başlattım onların geldiği gün. Sonra işte bir Çakırlar Korusu'nda çekebilmişim. Sonra cumartesi akşamı bir çekebilmişim. Arapinaela'ya gitmiştik burada sahilde bir mekan. Sonra o gün cumartesiydi. Pazartesi yine dolu dolu geçti ama elime kamerayı çalmadım. Çünkü söylediğim gibi hani anı yaşamak o an daha cazip geldi. Aslında çeksem de hatıra olarak bana da kalıyor. Eskileri böyle açıp izleyebiliyorum ama yine olsun, çekebildiğim kısmı bile benim için iyi bir şey. Şimdi şöyle soğuk suyumu alayım. Kahvemi de içtim ama biraz soğuk suyumu alayım. Şurada keyif yapıyordum az önce çamaşırları halledene kadar. Telefonum da burada hatta. Oturuyordum. Bugün de sıcak. Havalar artık güzel gidiyor yani. Saat 14.22. Egemen de yok. Böyle biraz dinleniyorum kendi halimde. Kitabımı alır, kitap okurum biraz. Hiç okuyamadım çünkü elime bile alamadım. Suyumla <laughs> beraber kahvemle artık geçti. Bir tane vlog var, onu izleyeceğim. Vloglarımı izlememiştim. Onları da izledim şimdi. Aynı rutinlerimize devam. Bakalım bir daha ne zaman açarım. Yarın Anıl izinli. Belki de yarın devam ederim. Bilmiyorum şimdi. Tekrardan görüşürüz. Günaydın. Soğuk kahve yapacağım şimdi hemen.
Siz öyle diyorsanız.
Anılcığıma kendime bugün izinli günlerden. Aa, bunu kaynatıyordum. Neyse dur kahve yapın öyle kaynatırım bunu. Günlerden çarşamba. En son dün bir şeyler çekmiştim. Şimdi kahvaltımızı yaptık.
Ben nerede uyuyacağım?
Dedim bir soğuk kahve yapayım da içelim.
Saçma boşa var mı? Aslı Allah aşkına gel şurada yat.
Şurada da iz kalmış.
Ben dışarıda sedyede yatarım.
Vallahi bu mevsimde yılan olur ama sen bilirsin.
Yılan mı?
Evet. Bardağımızı alalım.
Bardasın Aslı. 8, 10, 12 ayak.
<laughs> Bir yandan da şey açık izledik ama
Keyfine bak.
Rüzgara Bırak vardı ya böyle tam hani yaz filmi. Yaz gelince izlemesi bence daha keyifli oluyor böyle filmleri. Artık yavaştan gerçekten yaz geldi vallahi. Burada da geldi. Çünkü havalar iyice ısınmaya başladı. Egemen'i okula bırakırız. Zaten Egemen'in de okulu ne kadar kaldı? Bir hafta mı, 2 hafta mı? Az kaldı yani.
Ege.
Oo.
<clears throat> Ama yazın enerjisi de farklı ya gerçekten.
Kime mesela?
Biz Merve yani o gün böyle gün tabağı gibi yaptık. İşte içli köfte, makarna salatası ve kek yapmıştım. Şöyle 5 tane içli köftem, 15 tane içli köfteden kaldı. 5'er 5'er koyduk. Yani canımız istediğinde çıkarır yeriz çünkü o gerçekten güzel yapıyor. Ben mesela hamuru şey oluyor benimkinin. Kalın oluyor yani. Bir de yeni maskara aldım, onu da göstereceğim. Gayet güzel, memnun kaldım maskaradan da. Onu bir gösteririm. Belki aranızda kullananlar vardır. Sütüm bitti. Hayırlı olsun. Şöyle şunu kaldıracağım. Ya da şunu alayım, dur.
Dikkat edin kendinize, bak bir şey olursa arayın beni, olur mu?
Sana söylüyor, duydun mu? Yemeyeceksin şekerleri. Oğlum, hoşça kalın. Biz de Aslı'cığım. Yine gelin, beraber bekliyoruz.
Hoşça kalın. Tamam, bay bay. Sen de burası bana ver. Öğreneceksin, birkaç yıl yapacağım. Tamam. Hiçbir sorun çıkmaz. Çok eğleneceksin. Çocukken gelirdik tabii, ilk başta bir dizlerimiz titrerdi ama şu an baksana.
Kahveler yapıldı. Bir yandan içiliyor. Bir yandan da kıymalı makarna yapıyoruz arkadaşlar. Şundan yapacağız.
Anne.
Efendim.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Bundan.
O zaman babam söyle.
Şöyle domates sos, salça. Evden çıkmadan dedik yapalım. Egemen'i bırakmaya gitmeden önce kahvelerimizi içiyoruz bir yandan dediğim gibi.
Baba.
Neyse artık sonra görüşürüz. Şimdi hazırlanıyorum. Geçen de aldığımız Merve ve Elif'le 3 al 2 öde vardı. 3 tane almış olduk. Tekli fiyattan çok daha uyguna geldi. Ambalajı değişmiş. Normalde ismi sanırım başkaymış. Volume Maskara Kiko. Kind by Kiko diyor. Şeyini de göstereyim hatta bir saniye. Aparatını da göstereyim. Böyle bu şekilde bir şey fırça. Kıl değil, plastik fırça. Plastik fırça. İnceden.
Haftaya açılır kapı.
Yani bu şekilde.
Güzel. Ben sevdim.
Şimdi havuza gireceğiz.
Aklınızda bulunsun.
Apur parka.
Evet, biz dışarı çıkmıştık arkadaşlar. Karışayı yakayım, klimayı yakayım aynen. Çok sıcak, gerçekten sıcaklar gelmiş. Haziran'ın 11'i itibariyle, ayna göremiyorsan söyle bana. Sıcaklar gelmiş. Bazıları şöyle çevireyim hatta, klima yaktık, camı açamıyorum da. Denize bile girenler vardı. Önce Yeşilyurt AVM'ye geçtik. Egemen'i bıraktık. Anıl'a gözlük alacaktık. Oradaki yerde istediğimiz model yoktu. O yüzden biz de City Mall AVM'ye geçtik. City Mall'de çok şükür bulduk. Onu aldık. Ben de maviye uğradım. Bir pantolon alacaktım. Siyahını alacaktım ama beyazını gördüm. Beyazını daha çok beğendim. Onu aldım. Siyahını dedim artık hani kışa doğru. Siyah daha çok giyiliyor falan ya. Kışın da dedim siyahını alırım. O kırık beyazını aldım. Eve geçince gösteririm unutmazsam eğer. 2 tane de tişört aldım. İndirime düşmüştü. Normalde o tişörtü ben çok beğeniyordum. Ama 600 liraydı. Vermek istemiyordum. Sonra baktım burada da indirime düşmüş şu an. 359'a düşmüş 600'den. Gerçekten fiyatı 600 liraydı. Bundan 15 gün önce. 20 gün önce. İyi ki de almamışım. Bu fiyata almış oldum. İlk böyle sezon açıldığı zaman çok daha pahalı oluyor ama böyle sezon içine girdikten sonra yavaş yavaş fiyatlar düşmeye başlıyor. O bence daha iyi. Temmuz'da bir tatil planımız var inşallah. Eğer o tatile gitmeden önce de bir iki elbise bakasım var. İşte yine eşime tişört bakacağız. Egemen'e 3-4 tane daha şort lazım. Bir tek o eksikler kaldı. Onun haricinde başka alacak bir şeyim yok. Yani alacak bir şeyimiz yok hiç yaza özel. Geçen sene de iyi ki şemsiye almışız. Kocaman bir tane şemsiye almıştık. Krem rengi zaten biliyorsunuzdur. Yani izleyenler biliyordur. Böyle sağlam güzel bir şemsiyeydi. Hani illa plaja gitmemize gerek yok. Nasıl olsa sandalyelerimiz de var. Havlumuzu sereriz. Şemsiye olduktan sonra hani denizi temiz olan herhangi bir yere durup denize girebiliriz yani. Havuz da dün söyledim mi hatırlamıyorum da temizlendi. Artık yavaştan havuz da açılır. Bir 10 gün içinde, bir hafta içinde bence açılır diye düşünüyorum. Geçen sene 20 Haziran'da açılmış mesela. Yine o civarlarda bence. İyice böyle hani havalar daha da bir sıcak olsun. Buralara gerçekten yaz bir tık geç geliyor. Yani 20 gün bir ay geç geliyor. Akdeniz'e göre, Ege'ye göre. Öyle şimdi şöyle bir dolanıyoruz. Bir vakit öldürürüz. Çünkü saat 3 oldu zaten. Egemen'i de 4.30'da alıyoruz. Hani bir daha eve girip çıkmanın anlamı yok. Yemeğimizi de yapmıştık biliyorsunuz. Yanına yoğurt, salata, mis gibi yemeğimiz olur. Şeye bağlayayım. Şarkı da bağlayalım bir yandan. Açalım.
Bugün senin Sevdim de kendim.
Şöyle bir yer bulduk. Şurada oturuyorduk gölgede. Balık ekmek gelmişti Samsun'a. Biz de şimdi tesadüf ilk defa deneyeceğiz. Yarım yaptırdık. Evde çünkü yemek de yiyeceğimiz için. Şöyle. Kolayla gider. Bunun yanında ayran falan içilmez zaten. Kameram içeride ama biz böyle balkona bir <laughs> keyif yaparken BİM'den hem lahmacun aldık. Dörtlüsü çok uygun fiyata gelmişti. 139 liraya aldım ama bugün yemek için değil, sonra yiyeceğim. Burada yastıkları hep yıkamıştım sabahtan. Şöyle bir marka gördüm. BİM'e geliyor diye. Çok beğendim arkadaşlar. Ben lavanta incirli olanını aldım. Dörtlü olarak satılıyor. Dörtlüsü 5 liraya mı ne geliyor ve bakın tatlandırıcı, koruyucu, renklendirici içermez diyor. Bir de farklı bir hibiskuslusu da var. Aslında onu da alabilirdim ama incirli olduğu için bunu aldım ve şeker kıvamı çok yerinde. Hiç öyle şekerli değil, asla baymıyor. Yana kuru yemiş yiyorum. Az önce makarna yedik. Yanına karpuz, peynir kestik. Böyle bir oturuyoruz. Egemen Toş'umla babamla parka gittiler saat 6'da ve saat 7 oldu. Bir saattir parktalar. Böyle bunu bir göstermek istedim. Hem lahmacun aldım hem de bunu aldım. Bir de Hinduba kahvesi mi ne, o gelmişti BİM'e ama 2-3 tane BİM'e baktım ve bulamadım. <laughs> Hemen bitirmişler. Dün gelmiş zaten. Bugüne kalmaz yani. Kalsa şaşırırdım. Anılcım diyor ki yarın ilk adımdaki BİM'e bakarım. Orada bulabiliriz diyor. Bakalım yani. Şöyle bir keyif yapıyorum ben de. Birazdan ışığımızı da yakarız. Cumartesi de iple çekiyorum. Çünkü MasterChef başlayacak biliyorsunuz. <laughs> Cumartesiyi bekliyorum valla. Akşamları böyle benim yaz akşamları deyince MasterChef yani benim için. Bugün hiç halim yok. Böyle bir yoruldum. Egemen'i bıraktık. İşte balık ekmek yemeye gittik. Bir ara orayı da çektim size. Bu Samsun'da yeni açılan teknede. Orada çekmiştim. Ufak bir kesit almıştım. İşte sahilde biraz oturduk. Anıl'a gözlük aldık. Onu göstermedim. Hangi markaydı? Mustang mi? Mustang marka bir gözlük aldık. Güneş gözlüğü yoktu. En son 3-4 sene önce almıştık sanırım. Atasun Optik'ten. Yeşilyurt'tan alamadık ama onu. Stimol'den aldık. Yeşilyurt'tan hiçbir şey almadık aynen. Sonra Stimol'a uğradık. Stimol'dan gözlük aldık. İşte ben maviden o üst, iki üstle bir pantolon aldım. Sonra markete gittim işte bunları aldım. Bir de sütüm yoktu. Süt aldım.
Öyle geçti bugün. Ama yoruldum. Saat 7. 8 çeyrekte de hava kararmaya başlıyor artık yavaştan. Kameram da içeride, üşendim, hiç alamadım. Arkadaşlar saat 10'a 20 var. Kent hayatını açtık. Şöyle ona bakıyoruz. Yeni bir video yayınlamış az önce. Türk kahvesi yaptım. Babam, Anıl ve kendime. Babam içeride ciğer yapıyor. Yarının menüsü ciğer. Ciğer yiyeceğiz. Fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü bu sefer yarın zaten bir şey yapmayacağım. Yarın öyle işte asılan çamaşırları falan toplayacağım. Kahvaltımızı yaparız. Sonra Egemen'i okula bırakırım. Evde de bir işim yok. Yemeklerde de yok. Babam şu an böyle ufak bir kesit gösteririm. Ciğerleri yapıyor. O yüzden yani yarına bir içerik yok kısacası. Sonraki günde ne olur bilmiyorum. Sonraki gün gerçi Egemen'in mezuniyeti var. Anaokuldan mezun oluyor. Ama haftaya hafta içi yine gidecekler diye biliyorum. 20'sinde kapanacak yani okullar. Öyle. En iyisi ben bunu burada bitireyim. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biz biraz böyle biraz daha keyif yapıp sonra da yatış moduna geçeriz. Öptüm. Görüşmek üzere. Göstermeyecektim. Neyse bir daha <laughs> göstereyim dedim. Dayanamadım. Şunu aldım. Bu normalde sabah söyledim ya 600 liraydı. 359 liraya düşmüş. Bu da aynı şekilde ne kadarmış normalde? 400'den 240'a düşmüş. Bakın bunlar 15-20 gün önce o fiyattı. Bu 600'müş, bu 400'dü. Yani daha iyi oldu. Şöyle bir beyaz mumcini almış oldum. Krem yani kırık beyaz çok hoşuma gitti. Denedim de. Egemen de birazdan kuzu yiyecek. Kuzu şiş yaptık. Ufak bir kesit gösterdim. Yarın da güzelce nevresimleri falan da değiştiririm. O işim var. Başka da bir işim yok. İşte kapıda asılan çarşafları falan halledeceğim. Toplayacağım. Öyle bir evi süpürürüm. O kadar. O yüzden bu videoyu artık dediğim gibi kapatıyorum. Görüşmek üzere.